Abi merhaba. Sadece Tanrı'ya yönelik bir felsefeye yönelmek istiyorum. İlahi buyruk teorisi. Teoloji üzerinden mi gitmeliyim, epistemoloji gibi alanları da eklemeli miyim? Seni mutlu görmek güzel abi. Yani tabii. Ee, Tanrı'ya yönelik bir felsefeye yönelmeye niyetliysen, bunun felsefesinin yapılabileceğini düşünüyorsan, ontolojiden epistemolojiye birçok alana girmek lazım. Ben bu alanlara komple hakim miyimdir dersini verecek kadar? Hayır. Ama yer yer girerim epistemolojiye, ontolojiye. Çünkü ahlak felsefecisiyim ve gerekli. Ahlaki realizmi anlatırken ontoloji ve epistemoloji bilmen gerekli bir doz. Yani bu zamanla oluşacak bir şey. Sen bir yönel, ister teoloji, ister din felsefesi. Din felsefesi literatürüne bir bak. Yeri gelecek ahlak felsefesi öğrenmen gerekecek. Ahlaki argümanı savunursan. Ontolojik argümanda ben hiç sevmem. Metafizik ve ontoloji bilmen gerekiyor olacak. Yani bir alanda konuşmak için birçok alana ihtiyacın olabiliyor. Benim işte Ahlak Felsefesinde Tanrı Nerede kitabının esas konusu ontoloji ve well-being teorilerdir. Yani full ahlak felsefesi üzerine yazsam bile diğer alanlardan faydalanıyoruz. En sevdiğim kitap Kur'an-ı Kerim'den sonra The Fountainhead'dir. Beni ben yapan yegane iki kitaptır. Tabii ikisini birleştirmek zor iştir ama ben başardım. Zor iş değil aslında, Kur'an gayet bireyci ve egoist bir kitap. Yaptığın her iyilik kendi lehine. Hiç kimsenin günahını sırtlanmıyorsun. Toplumun tanrı edinmiyorsun. Tek bir ilah var, ona inanıyorsun. Ha, Ayn Rand bunu duysa siktir lan oradan der bana. Benim felsefemi böyle şeylere alet etme der. Ben hayır, Ayn Rand'ın objektivizmini alet etmiyorum zaten. Rasyonel egoizmle Kur'an'ı birleştiriyorum ve rasyonel egoizm Ayn Rand'ın tek elinde değil, hayırdır. Tapusunu göster oğlum derim yani. Çocukken ettiğimiz klasik laflar değil mi? Bu mahalleye girmeyeceksiniz lan dersin. Tapusu senin mi? Yok ya. Z kuşağı bilir mi böyle şeyleri? Ha?